Düzce Belediyesi Çocuk Üniversitesi Anaokulu öğrencileri on dört Şubat Sevgililer Günü'nde Doğa Sevgisi temasıyla örnek bir projeye imza attı. Doğa Bilimleri Atölyesi derslerinde öğrendikleri doğal yaşam sürekliliğini desteklemek ve korumak konularında uygulama yapan öğrenciler, öğretmenleriyle birlikte Korugöl Tabiat Parkı'nı ziyaret etti. Kış mevsiminde doğal hayatta yaşamlarını sürdüren hayvanlar için barınma alanı ve yiyecek hazırlığı yapan minikler, atık malzemelerden tasarladıkları Böcek Oteli isimli küçük barınma noktalarıyla doğada diğer hayvanlar için mamalar hazırlayarak farklı noktalara bıraktı. Ayrıca yine atık malzemelerden kuş yuvaları da yapan öğrenciler içine yem koyarak yuvaları uygun ağaç dallarına yerleştirdi. Öğretmenleriyle hem doğal yaşam üzerine sohbet eden hem de doğada yaşayan hayvanların korunmasına destek olmak için neler yapılacağı konusunda uygulamalı olarak tecrübe eden öğrencilerin mutluluğu da gözlerinden okundu.
Tamam, birazdan veririm ben sana, olur mu?
Ben böcekten çok
Bir dakika, şu tarafını çevirmemiz lazım. Dur. Tut. Neyi? Yok, koy tatlım, tamam mı? Yavaş, acele etme. Biri burada, biri orada.